Yeni kanalda hiç konuşmayacak mısınız diye çok soran olmuştu arkadaşlar. Elbette konuşacağım ama canlı yayınlarda konuşacağım. Detay verirken konuşacağım. Görmüş olduğunuz bir beton saksı ve süsleme aşamasına geçtim. Önemli bilgiler vereceğim size arkadaşlar. Süsleme anında neler yapılması gerekiyor onları anlatacağım. Mesela deniz kabukları ile bir süsleme yapacağız bugün ama aşırıya kaçmamamız gerekiyor. Belli bir bölümü bakın işaretledim. Sadece o bölümü süsleyeceğim. Bir. İkincisi aynı cins deniz kabuklarını seçtim. Özellikle aynı cins seçtim ki herhangi bir şekilde çirkin bir görüntü olmasın, bir bütünlük kazansın. Şimdi süsleme kısmında neler yapacağız? Saksımız hazır. Yapım videosunu izleyeceksiniz. Tek kalemde çıkan bir saksı bu arkadaşlar. Şu an hala yaş bakın. Bakın gördüğünüz gibi bastığım yerler yerine oturuyor. Şu an hala yaş. Bir kalemde hazırlandı ve çıktı. Hiçbir şekilde beklemesi olmayan bir çalışma bu. Süslemeyi nasıl yapıyorum? Yatay olan deniz kabuklarını seçtim. Yapıştıracağım bölüme bakın bir parça harç sürüyorum. Harç sürme işleminden sonra istediğim bölüme deniz kabuğunu yerleştiriyorum ve elimle çok hafif bir şekilde vuruyorum. Bakın bu vurma işlemi onu oraya bütünlüyor. Olası bir şekilde bir taşma olursa hemen bir bıçak yardımıyla gördüğünüz gibi düzeltiyorum. Taşmayı da almış oluyorum. Yeni kanalda hiç konuşmayacak mısınız diye çok soran oldu. Tabii ki konuşacağım. Dediğim gibi canlı yayınlarda konuşacağım ama sadece bir de eğitim videoları hazırlıyorum. Eğitim videolarında da tamamen konuşuyorum arkadaşlar. Hatta yapmaktan çok konuşuyorum ki size daha iyi bilgiler verebileyim. Kabukların yönünü elimden geldiğince iç içe geçecek şekilde seçtim. Olası boşluklar tabii ki olacak. Ama mümkün mertebe boşluk bırakmamaya çalışacağım. Bakın çok kolay yapışması.
Bu işlemleri yaparken çok acele etmemekte fayda var arkadaşlar. Çünkü incelik isteyen işler bunlar. Öyle hızlı hareket etmek pek de iyi sonuçlar çıkartmıyor. O yüzden yavaş yavaş yapacağınız bir işlem bu. Kahvenizi alacaksınız benim gibi. Güzel bir müzik açacaksınız ki ben şu an açamıyorum canlı yayında olduğum için. Eğer müzik açarsam telife girer. Müziğinizi açacaksınız, kahvenizi alacaksınız. Yavaş yavaş nereye uygun bir taş bulursanız onu yerleştireceksiniz. Taşan kısımlar oluyordu. Onları da bir bıçak yardımıyla şöyle bakın basıyorum. Boyama yöntemi de çok farklı olacak. Video yayınlandığı zaman gerçekten çok farklı bir boyama çalışması da göreceksiniz. Kabukların tutunabilecek kadar harçla sıvanması çok önemli. Ve dediğim gibi işte ben bunu yapıyorum. Elimde de bir sürü deniz kabuğu var. Çok teşekkür ederim Erol. Elimde de bir sürü deniz kabuğu var. Hadi hepsini kullanayım demeyeceğiz arkadaşlar. Tek parça olmasına dikkat edeceğiz. Yani bir kakofoni oluşmaması gerekiyor. Finalde güzel bir görüntünün oluşması için ki bu videoyu aynı zamanda yayınladığımda boyama yöntemine de çok şaşıracaksınız. Baştan sona kadar, bakın tekrar ediyorum, baştan sona kadar gördüğünüz gibi yumuşak bir halde çalışıyorum. Hiçbir şekilde kurumaya falan bırakmadım. Nasıl oldu bu iş? Videoda göreceksiniz. Şimdi süslemeye şöyle devam edelim. Aklınıza gelen sorular varsa sorabilirsiniz bu arada. Çünkü normal videolarda artık konuşmuyorum. Sadece canlı yayınlar ve eğitim videolarında konuşacağım. Birbirini tamamlayıcı olması çok önemli. Girintiler çıkıntılar çok önemli. Mümkün mertebe boşluk kalmaması gerekiyor. Bu arada bu deniz kabuklarını bana abonelerimden Selvet Hanım göndermişti. Aynı zamanda şöyle göstereyim. Bu kupayı da bana kendileri göndermişti. Keyifle kahve içiyorum, kullanıyorum. Ona da buradan teşekkür ederim.
Parçanın en oturması gereken bölümü seçmek tabii ki biraz zor arkadaşlar. O yüzden yavaş hareketlerle, böyle acele etmeden, hatta birkaç kere koyup kaldırabilirsiniz. Mesela şurada bir boşluk çıktı. O boşluğu da olabildiğince küçük bir parçayla kapatacağım. Bir de harcın çok fazla gözükmemesine dikkat ediyorum bu işlemi yaparken bakın. İki birleşme noktasında harç gözükmüyor. Bu da ayrıyetten önemli bir detay. Böyle butik çalışmalar biraz incelik istiyor tabii ki. Yani böyle aceleye gelmiyor. Yavaş hareketlerle yapmakta fayda var. Fazlalıkları kurumadan hemen alacağız. Fazlalık bırakmayacağız. Bu arada yeni sezonda yenilikler olacak. Neler olacak yeni sezonda yenilik olarak arkadaşlar? Onları da anlatayım ki canlı yayın videosunu sonradan izleyen arkadaşlar da olacaktır. Onlar da bilgilenmiş olsunlar. Yeni sezonda biraz daha böyle takı tasarımına da yer vermek istiyorum. Nasıl olacak bu iş? Gerekli malzemelerimi hazırladım, ön çalışmalarımı yaptım. Video konusunda takı tasarımı içerikli yeni videolar çekeceğim. Ama bu aşamayı da birlikte geçeceğiz. Yani birdenbire böyle çok büyük bir tasarımla karşınıza çıkmayacağım arkadaşlar. Adım adım. Nasıl bu beton işlerinde adım adım ilerledik, orada da adım adım ilerleyeceğiz. Küçük hareketlerle işi öğrenerek birlikte daha iyi şeyler yapacağız sonunda. Bu arada inanılmaz da hastayım. Acaba sesim nasıl çıkıyor hiç bilmiyorum. Baya baya yani yatma pozisyonundayım ama yatamıyorum bu ara. Hastayım demişken şöyle bir de öksüreyim ki tam olsun. <coughs> Şimdi bakın süslemeye devam ediyorum. Dediğim gibi kesinlikle boşluk bırakmamaya gayret ediyorum. Parçaların şu an mesela şurada görmüş olduğunuz parçalar çok havada duruyor değil mi? Bunların hepsi bütünleşecek. Önce dizim işlemini yapacağım. Ondan sonra bütünleşmeye geçecek. Tamamen bir parça olacak burası.
Bu arada eski kanalla ilgili de çok fazla soru alıyorum. Onunla ilgili de küçük bir bilgi vereyim size arkadaşlar. Yeni sezonda farklı şeyler yapmak istiyordum. Uzun süreden beri aklımdaydı ama o kanalda sürekli beton işleri yaptığımdan dolayı küçük denemeler de yapsam hiçbir şekilde başarılı olamadım. Yani farklı şeyler yaptığımda kitleye ulaşamadım. O yüzden yeni bir kanal açtım. Yeniden sıfırdan her şeyi başlatıyorum arkadaşlar. Böylelikle farklı çalışmalara daha uygun olacak. En azından en başından farklı çalışmalar yaparak yol alacağım için kanalın algoritması da umarım ki bunu iyi bir şekilde algılayacak. Çünkü diğer kanal tamamen beton üzerine gittiğinden dolayı arada yaptığım bence güzel olan çalışmalar kendini ne yazık ki gösteremedi. Bakın şöyle hafifçe vuruyorum. Fazlalıklar oluşuyor. Onları bir bıçak yardımıyla hemen yayıyorum. Orada kurumasına izin vermeyeceğim. Online dersler konusunda çok soru alıyorum. Evet, online derslerimiz bu sezon çok daha yoğun olacak arkadaşlar. Hatta sadece online dersler olmayacak. Ee, nasıl söyleyeyim size? Canlı destek olayına da başlıyorum. Yani Instagram hesabımda abonelik sekmesi var arkadaşlar. Oraya cüzi bir rakamla abone oluyorsunuz. Hatta şu an işte e, ilk etapta on küsür lira gibi bir şey ki ilerleyen zamanda bu da yirmiye falan çıkacak. Öyle çok büyük rakamlar olmayacak. Bu küçük rakamlarla beni ücretli olarak abone olup takip ettiğinizde sorularınıza yardım gerektiği zamanlarda direkt telefonla sesli olarak dönüş sağlayacağım. Ve daha ilerleyen süreçte bu kanalda yine olacak tabii bunlar. YouTube kanalından bahsediyorum şu anki işte. İlerleyen süreçte de buradan da online dersler vermeye başlayacağım arkadaşlar. Ücretler çok makul. Yani aylık işte on lira, yirmi lira, otuz lira, en fazla yüz ya da yüz elli lira falan olacaktır. O da mesela yüz elli lira olanda da işte canlı birebir kameradan görüşme şansımız olacak. Hatta belki de birlikte yapacağız. Malzemelerimizi hazırlayacağız. Beraber çalışmaya başlayacağız. iki ya da üç ders içinde de işlemi yapmış oluruz zaten. Aklınıza gelen her şeyi de sorabileceksiniz ki zaten soruyorsunuz ve ben bunlara da cevap veriyorum. Hani bunlara <laughs> bundan sonra para olmadan cevap vermeyeceğim gibi anlaşılmasın lütfen. Bu sadece e, işin biraz daha disiplin kısmıyla ilgili.
Yani biraz daha işini ciddiye alan insanları görmek istiyorum aslında. Onunla alakalı. Bir de daha önceki videolarımda demiştim kanalda. Hani kaç kişiyiz onu da bir görmek istiyorum. E, abone sayısı bu işi yapan sayısına eş değil. Çünkü mesela ben inanılmaz derecede ahşap işleri yapan kanalları takip ediyorum. Ama oturup da ahşapla ilgili hiçbir şey de yapmıyorum ki mobilya dekorasyon mezunuyum aslında, yapabilirim ama yapmıyorum. İzlemesi keyif veriyor. Eminim ki bu kanalda da izlediklerini yapmayan ama keyif alan birçok insan vardır. O açıdan da bu abonelik olayı önemli. Kim ne kadar ciddiye alarak bu işe gönül veriyor onu da görmüş olacağız. Yavaş hareketlerle dediğim gibi hiç acele etmeden taşların doğru yerlerini bulmaya çalışıyorum. Bakın şöyle hafif üst üste binmeler olacak ki olsun zaten. Hiç önemli değil. Bu onun burada natürel bir görünüm sağlamasını da sağlayacak. Şöyle fazlalıkları dediğim gibi bastırarak yukarıya doğru alıyorum. Gayet güzel bir görüntü oluşmaya başladı bile ama bütünlendiği zaman çok daha başarılı olacak bu çalışma. Evet, şimdi ben bu çalışmayı bitireceğim arkadaşlar ve ana videoya ekleyeceğim. Merak ettiğiniz bazı sorular vardı. Onlara küçük de olsa, kısa da olsa cevaplar vermek istedim. Cevaplarımı da verdiğimi düşünüyorum. Bu videonun altına aklınıza gelen yeni kanalda neler olacak babında sorular ekleyerek benden cevaplar alabilirsiniz arkadaşlar. Hatta yapmamı istediğiniz şeyler varsa onları da belirtebilirsiniz. Mesela takı tasarımı ile ilgili ben çok fazla e, istek alıyordum. Eliniz bu tarz işlere yatkın, bence denemelisiniz diyen çok fazla kişi olmuştu arkadaşlar. Ben de o kişilere kulak verdim ve gerekli malzemelerimi toparladım. Yakında da başlayacağım. Yeni bir canlı yayında görüşünceye kadar sevgiyle kalın, hoşça kalın.